Öncelikle
Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Salı reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Senden Daha Güzel'in önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Balkan Ninnisi dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi düşüşler yaşamış. Dizi iyi başlangıç yapmıştı ama sonrasında ani bir düşüş yaşayan dizi, son haftalarda istenilen oranları elde edemedi. Bu haftada dizinin tüm gruplarda iki bandı altında kaldığını görüyoruz. T R T bu sezon yaz sezonunda istediğini elde edemedi. Sizce Balkan Ninnisi'ndeki düşüşün sebebi ne? Senden Daha Güzel dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki bölüme göre düşüşlet yaşamış. Dizi tüm gruplarda ikinci olsa da, son haftalardaki düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Dizi açısından oranlar kötü olmasa da, çok da iyi oranlar değil.
Bakalım bu oran.
Oranlar yeni sezon için yeterli olacak mı? MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, program yine tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Oranlarını günden güne arttıran program, yaz sezonunda bir ya da iki gün haricinde zirvede kalmaya devam edecek gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.